Ben bayağıdır kamera karşısına geçmiyordum. Ee, bilmeyenler için ben Pelin, bu da benim YouTube kanalım ve aklıma esince video çekiyorum. Bugün e, Bursa'dan arkadaşım geliyor. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Onu gezdireceğim. Sizi de vloglayacağım. Hoş geldiniz kanalıma. Ayasofya'ya geldik. Dress kodumuzu yaptık. Ayasofya için hazırlığımız tamam. Tam örtümüzü aldık. Ya kanka güzel oldu bence bu arada. Çok cool. Çok hoş. Benim kanalıma üye misin?
Üyeyimdir.
Pelzes'e.
Hatta ben bir yere şey yapmıştım ya.
Ayasofya'ya geldik. Gerçekten çok güzel her yer. Ücretsiz bir şekilde girdik. Türk vatandaşı olunca öyle oluyormuş. Sadece tam örtü almam gerekti. Ona para verdim, altmış lira o kadar. Yani gelecekseniz hani örtü tarzı bir şey de getirebilirsiniz yanınızda. Sarnıcına geldik ama online'dan aldığımız için biletleri hiç sıra beklemedik arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Gerçekten görülmeye değer bu arada. Işıkları sürekli değişiyor. Yeşil, e, turuncu ya da işte mora dönüyor ve gerçekten güzel bir manzara oluyor yani. Bayağıdır İstanbul'dayım ama hiç gelip görmemiştim. Bugüne kısmetmiş. Şurada paralar var bir sürü. Dilek mi dilemiş insanlar acaba? Bu arada çekeriz bunu. Kanka ben en çok bu kısmı beğendim. Yerebatan sarnıcındayız. Wow.
I'm sorry. Oldu. Çok güzel. Kaftan Sokak diye bir yere geldik. Fotoğraf çekinmek için çok iyi. Haberiniz olsun. Çok güzel manzarası var. Bugün en e, estetik olarak hoşuma giden yerlerden birisi. Yani böyle hani İstanbul'dayım ama bayağı bir yeri gezmediğimi fark ettim. Ben de işte arkadaşlarım gelince falan onlarla gezince bunu daha çok fark ediyorum. Daha hani bu, bu tarz bir yere hiç gelmemiştim yani. Wow. Bir şey söyleyeceğim. Mesela burası çok güzel. Görüyorsunuz. Şu an e, size ne anlatsam diye düşünüyorum. Sonra aklıma şey geldi. Hani böyle gezilerek yapılan televizyon programları vardı ya işte. Ee, ne bileyim başka ülkelere gidiyorlardı, yiyip içiyorlardı falan. Hatta insanlar şey diyordu hani ne güzel yiyip içiyorlar ve bu onların e, işte şeyi, e, mesleği falan. Şu an o kişiler gibi hissettim. Hani ne, ne demek istediğimi anladınız değil mi? Ne demek istediğimi anladınız değil mi? Öyle hissettim. Yani çok güzel bir duyguymuş. Hani böyle yiyip içsem ve işte gezdiğim yerleri anlatsam bayağı mutlu olurdum. Bu benim mesleğim olsa falan. Ters ışıkta kalmışım. Ama olsun ya. Bence sorun değil. Bakın çok güzel çünkü. Ters ışık. Ters ters ışık. Öyle. Bu iş yapılırmış yani. Ama vloggerlık da okey bence. Ne dersiniz? Benim vloglarım bence eğlenceli olabilir ya. İzleyebilirsiniz yani. İstanbul'um da İstanbul'um ya. İstanbul'a laf edenler utanır mı şu an? Utanır mısınız? Vapur dönüş yolu. Of, bütün makyajım falan her şeyim gitmiş. Baksana. Hayır sen çek, e, çek yani sadece <laughs> ekranı çıkmadı. Hayır, şimdi çek. Dönüyoruz artık. Bir günde İstanbul bu kadar gezilebilir. Biz de bu kadar gezdik.